Atadan tanıtım filmleri çektiririz biz. Dedemden kalmadır yani. Ben de öyle alıştım tabii. Ne bileyim böyle olacağını. Yapmışım koca binayı. Fabrika gibi. Kurmuşum internet sitemi de. Sözde sisteme ayak uyduruyoruz. Gene bir gün fabrikamın tanıtım filmini çektiriyorum. Baktım böyle süper ekipmanlar filan. Entel mentel tipte kameramacılar. Fabrikamın sağından solundan çekiyorlar. Bastırmışım parayı. Koca fabrikam var. Övünmem mi hiç? O gün rakip fabrikadan Hüsamettin geldi. Dedi hayırlı olsun. Gene tanıtım filmi çektiriyorsun. Ben kasım kasım kasılıyorum tabii. Bastırmışım parayı. Çektirip duruyorum kameracılara. Dedi yanlış yapıyorsun. Şöyle bir küçümseyerek baktım ona. Dedim hayırdır kıskandın. Dedi ben de aynı hatayı çok yaptım. Ama devir değişti. Senin tanıtım filmini kim niye izlesin? Dedim siteye koyacağız işte. Dedi öyle şeyleri artık kimse izlemiyor. Dedim içinde işçi var ya işte. Onca kişiye ekmek veriyoruz. Dedi fabrika dediğin nihayetinde bir bina. İçinde insan olmadıktan sonra ne işe yarar? Öyle değil. Marka olmak istiyorsan, bilinmek istiyorsan, binalara ya da beton gibi görsellere değil, içinde hikayesi olan, insanların duygularına seslenen, mümkünse mizahı olan şeyler çekmelisin. Kimse kuru kuru bina görmek istemez. Hiddetlendim tabii. Atadan beridir tanıtım filmi çektiririz biz. Bak dedi mentelli kameracılar ne güzel çekiyorlar. Onlar da zaten bunu teklif ediyorlar. Daha iyisi olsaydı onu sunarlardı. Şöyle bir sırıttı. Dedi her kamerası olanı filmci mi sandın? İstedikleri kadar kamerayı en parlak göstereninden olsun. Bu tanıtım filmcilerinin çoğu sadece kamerayı bilir. İnsanı bilmez, duyguları bilmez. Hikaye nedir hiç bilmez. Yazamazlar. Ancak kuru kuru çekerler. O yüzden sen de onca para verip çektirdiğin şeyi ancak kendin izlersin. İşte o an benim baht günümdü.
Ah keşke bu dediklerini yapacak ekibi söyle de onlara komikli hikayeyi çektireyim deseydim. Ama ben ne yaptım? Ah kafam ah. Hiddetlendim, agresifleştim, başkalaştım. Kovdum Hüsamettin'i yanımdan. Git bayramda bile gelme dedim. Atadan tanıtım filmi çektiricisiyiz biz dedim. 40 yıldır fabrikamızın tanıtım filmini çektiririz. Bana mı keyfimi öğreteceksin dedim. Ah dilim tutulaydı da demeyeydim. Ah bu bahsettiğin komikli hikayeleri kim yazar, kim çeker diye soraydım da bu bahsettiğin şeylere düşmeyeydim. Bilemedim. Bilemedim. Velhasıl kelam, fabrikam küçüldü de küçüldü.
Oysa Hüsamettin o Karabe ekibine komikli hikayeli sosyal medya reklamlarını çektire çektire
büyüdü gitti.
Bileydim ben de dadanmaz mıydım Karabe denen şeycilere?
Hem sonradan öğrendim. Adamlar öyle abartılı rakamlara da değil, yaptıkları iş gibi komik rakamlara çekiyorlarmış. Bilemedim. Bilemedim.